Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle belki de çoğumuzun merak ettiği bir konuyu ele alacağız. Eski sevgilinin seni kaybettiği için pişman olmasını nasıl sağlarsın? Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, amacımız intikam almak ya da karşı tarafa zarar vermek değil. Aksine, kendimizi geliştirerek ve pozitif değişimler yaratarak doğal bir farkındalık oluşturmak. İlk ve en önemli adım kendinize odaklanmak. Ayrılık sonrası en büyük hata, sürekli eski sevgilimizi düşünmek ve onların ne yaptığını takip etmektir. Bunun yerine kendinize yatırım yapın. Yeni hobiler edinin, spor yapın, sağlıklı beslenin. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Sosyal medyayı akıllıca kullanın. Sürekli story atmak ya da gönderi paylaşmak yerine kaliteli içerikler paylaşın. Başarılarınızı, yeni deneyimlerinizi ve pozitif anlarınızı gösterin. Ancak bunu yaparken abartıya kaçmayın ve doğal olun. Kariyer hedeflerinize odaklanın. İş hayatınızda yeni başarılar elde edin, kendinizi geliştirin. Belki yeni bir dil öğrenin ya da uzun zamandır ertelediğiniz o kursa başlayın. Başarılı insanlar her zaman çekicidir. Sosyal çevrenizi genişletin. Yeni insanlarla tanışın, yeni arkadaşlıklar kurun. Bu hem size iyi gelecek hem de eski sevgilinizin gözünde sizi daha ilgi çekici kılacaktır. Görünüşünüze özen gösterin ama bunu kendiniz için yapın. Yeni bir stil deneyin, saç modelinizi değiştirin veya gardırobunuzu yenileyin. Kendine özen gösteren insanlar her zaman dikkat çeker. İletişim konusunda stratejik olun. Eski sevgilinizle gereksiz iletişime geçmeyin. Onlarla karşılaştığınızda nazik ve olgun davranın ama mesafeli durun. Bu tavır sizin hayatınıza devam ettiğinizi ve olgunlaştığınızı gösterecektir. Mutlu görünmek için zorlamayın, gerçekten mutlu olun. Kendinizi sevin ve değerinizi bilin. Özgüveniniz arttıkça çevrenizdeki insanlar bunu hissedecek ve size olan ilgi artacaktır. Geçmişe takılı kalmayın. Yeni deneyimler yaşayın, yeni yerler keşfedin, seyahat edin, farklı aktivitelere katılın. Hayatınızın kontrolünün sizde olduğunu gösterin. Dedikodu yapmaktan ve eski ilişkiniz hakkında konuşmaktan kaçının. Bu, olgunluğunuzu ve karakterinizi gösterir. Ortak arkadaşlarınızla görüşürken eski sevgiliniz hakkında olumsuz konuşmayın. Başkalarıyla kıyaslamayın kendinizi. Her insan özeldir ve kendi yolunda ilerler. Kendi gelişiminize odaklanın ve başkalarının hayatlarıyla meşgul olmayın. Affetmeyi öğrenin. Bu, sizin için önemli bir iyileşme sürecidir. Geçmişi geride bırakın ve yeni başlangıçlara açık olun.
İçinizdeki negatif duyguları bırakın. Unutmayın ki en iyi intikam başarılı ve mutlu olmaktır. Kendinizi geliştirdikçe ve hayatınızda pozitif değişimler yarattıkça çevrenizdeki insanlar bunu fark edecektir. Eski sevgiliniz de dahil. Bu süreçte sabırlı olun. Değişim zaman alır ve ani sonuçlar beklemek gerçekçi değildir. Kendinize odaklanın ve bu süreci kişisel gelişiminiz için bir fırsat olarak görün. Sevgili takipçilerim, umarım bu tavsiyeler size yardımcı olur. Unutmayın, gerçek değişim içten gelir ve kendiniz için yapılır. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.